Merhaba ben Zeynep. Canlı yayın videomuz için makyaj yapacağız ve bunun videosunu çekmek istedim. Öncelikle bu arkadaşın yani Bioderma'nın nemlendiricisini sürüyoruz. Her zaman cildimi nemlendiririm. Yani en son geçen bayram falan nemlendirmiştim. Her zaman dikkat ederim yani bunu. Her bayramdan bayrama nemlendiririm. Şimdi güneş kremi süreceğiz. Önceden Cosmed kullanıyordum. Uygun fiyatlıydı ve bereketli bir üründü. Kullanmaya devam ediyorum. Ama daha sonra popüler kültürün kölesi olup gittim La Roche aldım. Daha kalitelidir diye düşünüp onu da kullanıyorum. Sonra onunla yetinmedim. Bunlar çok pahalı olduğu için gittim Nivea'nın bu kremini aldım. Güneş kremini. Bunu da vücuduma sürüyorum. Sanki önceden güneş kremi vardı da deden de mi güneş kremi sürüyordu? Yani gereksiz gereksiz şeyler sırf. Ve 3 tane mesela ben bile 3 tane aldıysam diğer insanlar kaçar tane almıştır. Neyse devam edelim. Sürmeyi unuttuk. Kozmet sürelim. Çok dışarı çıkmayacağız, ucuzunu <laughs> sürmüş olalım. Şimdi ise abla yüzündekiler ne? Abla yüzünde mayın tarlası mı var? Abla su çiçeği mi geçirdin demesinler diye sivilcelerimi birazcık kapatacağım. Birazcık. Vurguluyorum birazcık. Şimdi öncelikle kabasını kapattım. Şimdi ise cilt tonumu eşitlemek için şu BB kremini kullanacağım. İçli içli iç çekmek ne demek? Hangi parmağımla süreyim karar veremedim. Şöyle hafif hafif yapıp daha sonra tampon hareketlerle ilerliyorum. Çünkü iyice yedirmek istiyorum. Yoksa böyle pütür pütür oluyor hem yüzüm hem de tutmuyor yani yüzümde. Bak ne kadar fark ediyor ya. Ben de isterim arkadaşlar makyaj yapmak. Ben de isterim erkek gibi olmak. Yüzünü yıka çık. Ama ne yapayım, birazcık stresliyiz yani. Şimdi ise dolgun ve baş döndüren kaşlarımı biraz sabitlemek gerekiyor. Gerçekten dolgun ve baş döndüren. Herkesin baş dönüyor benim kaşlarıma. <laughs> Böyle birazcık aşağı doğru düşüyor, onları toparlıyorum. Aslında bu benim ortaokuldayken falan da çok fazla düşüyordu. Keşke şu aygıt olsaydı yani. Yüzüm ruh gibi olduğu için birazcık renk katalım diyorum. Ama nasıl? Makyajla. Doğal güzellik ama makyajlı bir doğal güzellik. Vallahi yüzüme bak şimdi kan gelecek. Kan kan. Sivilcelerim çıktı. Abi çok güzel bir aldık. Bunu yeni aldım ve gerçekten bayıldım. Oh, sanki güneşte yanmışız gibi. Güneşte yanmayalım diyor 10 tane güneş kremi. Bir de güneşte yanmışız efekti vermek için aldık. Oldu paşam. Yani biz kızlar gerçekten tuhafız. Ne yapalım ya? Böyle güzellik algısı oluşturdular. Biz de uymak zorunda kalıyoruz. Güneşte yanmışız efekti vermek için biraz da burnuma yapıyorum. Bazen gerçekten kızlara sinir oluyorum ya. Saçma saçma şey. <laughs> Ama yapmaya da devam ediyorum ben. Ne dersiniz? Tutarlı mıyım, tutarsız mıyım? Yani Yıldız Tilbe gibi. Beni tutarlarsa tutarlıyım, tutmazlarsa tutmazlıyım. Öyle bir şey diyordu değil mi?
Tabii her şeyi parmaklarımla hallettiğim için o kadar fırça aldık, hiçbirini kullanmıyorum. Azıcık göz altlarıma da yapayım. Ne olacak yani? Her şey her üstü umurumda değil. Umurumda değil. Evet. Şimdi dramatik bakışlar vermek amacıyla bir de rimel sürelim ki bugün bunu seçtim çünkü her şey pembeyken yani dedim ki bu da neden pembe olmasın. Hiçbir özelliği yok. Gözlerimizi dramatik atanamamış öğretmen bakışı yapıyorum. Bu arkadaşın adı hem rimel hem de maskara. El aleme maskara olalım diye bir de maskara sürüyoruz işte. Yok be, rimel bence hayattaki en güzel şeylerden birisi olabilir. İşte bunun adı da rimel ve maskara. İkisi de aynı şey. El aleme maskara olmayalım diye makyaj yapıyoruz. Ama makyaj yaptığımızda mı maskara oluyoruz, yapmadığımızda mı maskara oluyoruz? Ona yani tam bir fikrim yok açıkçası bu konuyla alakalı. Siz ne düşünüyorsunuz? Ayna ayna söyle bana. Var mı benden daha güzeli bu dünyada? Ulaşılamıyor. Şimdi birazcık dudak kalemi. Hayatta sınırlarınızı belli ettiğiniz gibi dudak çerçevesinde de sınırlarımızı belli etmemiz gerekiyor. Makyaj da hayat gibidir. Benim normal hayatta da sınırlarım çok belli olmadığı için burada da çok net olmadı yani. Son olarak şu ruju sürüyorum. Ki zaten sadece ruj sürsem de yeterliydi benim için. Aslında bir şey gördüm internette bak. Şu dudak kenarlarına çizgi çiziyor. Of. Oha. Bak şu dudağımın kenarına bir çizgi çizdim. Farkında mısınız? Sanki dudağım böyle şekilli ve çizilmiş gibi oldu. Ama bunda yok mesela. Şimdi buna da çizeceğim. Bu biraz fazla olmuş olabilir. Yuh. Abi. <laughs> Ama birazcık çok yani doğal durmuyor tabii ki. Kullanılır ama.
Ve hazırız.
Küçükken çok severdim bunu. Hala sevmeye devam ediyorum. Şu an oda turu da yapmış olduk bir nevi. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Makyajsız kalın. Kombin olarak da böyle bir şey seçtim. Şort, etek ve üst. Altım zaten oturduğum için sürekli görünmüyor. Tabii ki arka taraftaki dağınıklığa bakmayın. Çünkü bu benim yapmış olduğum bir şey değil. Bu canlı yayının vermiş olduğu kablolar, yani aslında çalışkanlığımın göstergesi. Lütfen. Şimdi biliyorsunuz ki burada üçlü prizimiz var ki hatta bunu da şöyle düzeltelim. Çünkü her yayında, ay pardon, <laughs> ruhsal olarak birilerinin geldiğini zannediyorsunuz bu düştüğünde. Burada çift taraflı bantlarımız var. O şekilde yapıştırıyorum. Bu da düşüyor ama hadi yine yapıştırayım yani. Yok yapıştıramam çünkü bu buraya kastırıyor. Yani bir odada neden bir tane priz olur? Burası böyle birbirine bağlı. Bu tarafa geldiğimizde bu benim şeyim, pervanem. Buralarda ışıklarım vesaire var. Burada da <laughs> aslında abonelerimizin bazı bilgileri var. Burası benim fikir defterim. Bu şekilde. Yayına başlamadan önce mutlaka gidiyorum aşağıdan su alıp geliyorum. Çünkü bazen boğazıma bir şey takılıyor, gıcık oluyor ve aslında bu suyu her gördüğümde su içmem gerektiğini hatırlıyorum. Bitiriyorum bunu günde 2 tane. Artık çok fazla büyük gözükmüyor ama yine de su içme hızımı, su içme oranımı arttıran bir motivasyon oldu benim için. Diğer türlü bir de burada pervanemiz var dönen. Şu an kapattım tabii video çekmek için ama size ses yapan şey de bu. Bunu kapatmak için de yani ses çıkmasın diye de mikrofon aldım. Evet, merhabalar arkadaşlar. Yayınımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz aşk mı para mı adlı konu. Ya şaka şaka, kimse yok burada. <laughs> Ay bir şey söyleyeyim mi? Çok eğleniyorum video çekerken. Buraya kamera koydum. Yani buraya normalde kameramı koyuyorum. Akşam olduğunda arkadaki ışıklarımı açıyorum ve daha sonra da tripod'dan ışığım yansıtıp yüzüme işte güzel bir ışık vursun ki daha güzel görünelim diye bir uğraş içindeyiz. Bu tripod çok kullanışlı oldu. Yukarı çıkıp aşağı inebiliyor. Yani boyu uzayıp kısalabiliyor. Hoş, güzel. Yani beğendim. <laughs> Bu şekilde buraya koyuyorum telefonu. İşte yani aslında daha doğrusu buraya koyuyorum telefonu ve yayını bu şekilde yapıyorum. Bazen çok sıcak olduğunda böyle kaykılarak, evet arkadaşlar ne yapıyoruz falan, elime böyle alıyorum telefonu, işte ne yapıyoruz falan diye. İşte bazen uzatıyorum bacaklarımı çünkü uzun süre saatler yayında kalmak zorunda kalıyorum. Yani zevkle kalıyoruz aslında. Muhabbet sarıyor. Aslında bu videoyu shorts videosu olarak planlamıştım ve çekmeye başlamıştım. Sonra baktım ki çok fazla uzun konuşmuşum. O zaman bunu video olarak göndereyim dedim. Şu an bunu editleyip göndereceğim. Ama tüm shorts videosu boyunca tişörtümü ütülememiştim ve dedim ki yani kendi kendine ütülenir herhalde. Çünkü dar bir tişört, şu kırışıklık çok rahatsız etti beni. O yüzden kusura bakmayın. Siz onu zihninizde ütüleyin lütfen. Teşekkür ederim. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz için, vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, takip etmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize.